Sen benim
Evet. Silah ver o zaman. Aha. Mehmet. Mezarcı abi. Hayatta abim mezarcı. Mehmet bak gel bizden sonra diyorsun ayar yap. Lan nasıl oldum lan?
şey gözünden uçak.
Buradan ona uzağa atacağım. Ha. Ne oldu? Yapıyor mu ben? Mehmet'e yapınca ne oluyor? İnşallah lan. Yok lan. Ama Mete olmuş. Arkadaşlar bu Jagter. Tam bir Miray avcısı. <laughs> Lan.
Oradan biri çıkar.
Mete eserler alıyor mu? Ben aldım.
Uzi.
Evet. Anam. Mete sen sıktın değil mi?
Lan hem de pro geldi he. O paralı kostümlü bir tane adam geldi.
Mete Mehmet'e girdi.
Kim geldi biliyor musun?
Lan.
Mustafa abi. Lan nasıl alacaksın adam para yatırıyor. Allah Allah.
Mehmet kaç kaç oğlum.
Kaçıyorum, nereye kaçacağım? Ben adam her türlü.
Mete Mehmet'e vurana ben de vurdum lan.
Var ya adam ki. Metal Aygün gibi.
Lan gel lan.
Ulan.
Mete araba var haydi.
Şeker şarjım 16.
Anam. Mezarcı abi ripi abi.
Nasıl yine şarjım
Mezarcı abi abimiz.
buldum adamı.
Abi mezarcı abi.
Tamam git. Hayır. Öldürdü adam beni ya.
Mete geliyorum işte geliyor.
Mustafa abi.
Musti harekat.
Ya beni.
Mehmet alamam. Adam bana bakıyor. Mete evin çatısındayım. Gel gel. Mete gel evin çatısındayım. İşte geliyor.
Ali ya sen beni
Sen Mehmet öldün sen. Adam bitirdi seni. Lan.
Abi
Ahmet'e yoldan koşuyor. Vurdum ona.
Abi arabayı nerede?
Evin çatısı.
Orada.
Mete senin setinde biri var. Senin Şevket hocamdan biri var işte. Onu ben de Şevket diyeceğim. Anne. Anam o beni Şevket dedi. Mete bana gelmen lazım. Rushlayacaklar. Mete bana sıkıyor. Mete gel. Sıkıyorlar. Mete geleyim mi? Nerede?
3 kişi. Anne ne?
Adam bayıldı mı? Adamın arkadaşı nerede? Gel. Lan. Yanlışlıkla Uzi'yi attım.
Ne oldu Ali Yahya?
Mete adamlar nerede?
Ne oldu? Şimdi diyor ki ben sana bayıl. Öldü mü?
Dur.
Tamam. Tamam.
Mete.
Saat kaç? Bak bakalım. Ne? Mete abi.
Yallah Arabik lobi.
Mete abi kostüm abi.
Mete 4x atar mısın?
Tamam aldım. Bak.
He?
Mete bırak.
Dur.
Çok şey olur. Ama artık istediğimiz kadar konuştuk yani. Yaşam.
Mete beklemen lazım.
Tamam şu an çok iyi.
Bitti mi baygın mı bitirdin?
İstediğimiz kadar havle al, 10 gün yapar. Yapamadık. 2 saat ben böyle çok oynuyorum ha, biliyor muydun?
Nerede? Gördüm.
Evet.
Mete buna bak.
Hayır.
Mete bak.
Oynuyorum.
<laughs> Mete dalga geçiyordum.
Ay gördüm adam. Öyle. Gördüm bak bu adam bir arıyor, gördün mü? Ya.
JAGTER, JAGTER. Mete 4, Mete 4x atsana.
Benim evim
Mete mini var, sen alırsın ondan.
Emin doğdu.
8x'in var, ondan alırsın. Orada orada. Lan lan lan. Poçinki temizliği lan.
Ali dün akşama şey.
Mete ne temizledik Poçinki'yi be.
Ali bir de var.
Yok lan Rozhok bura doğru. Lan lan. Mete bot görsen salar mısın?
Ben gidiyorum Mustafa abi. Bak yaladın ama ha.
Ahmet araba.
Ben sana dedim ki yırttın mı onu?
Mete vurdum vurdum, canı yok.
Yok. Haber var.
Lan kaçıyor lan. Lan kaçtı lan. Mete gel arabaya bin. Uçuyor yıldızlara müfredat yar mı? Mete bin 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 bin, ben de uçacağım.
Ne var?
Armanı baba çarşafları döşedi.
Daha iyi görmüyor.
Mete yataklara işedi.
Sen benim gözün kör olmadan görünecek ya.
Ama 556'm yok. 0.
Gözlükten alakası yok.
Watch out!
Ya Mete boş ver, ben mini şey oynuyorum.
Ya.
Mete oynayamam ki mini. La 556'm yok.
Neyse acıktı.
Al aldım. Tamam. Dur bekle. 4x'e attım. A8x'i de aldım. 0 556. Anne. Mete flash. Geldi. Mete geliyorlar. Geldi. Geliyor. Gelince söyle.
Demiş gibi şeyler var.
Geldiler.
Abi Emre Kümüz okuyor.
Dur. <laughs> Lan lan lan. Lan lan lan. Lan lan Mete diyorum. Dönün lobiye lan. Benim adım Ripşak'tan lan. Ripşak'tan lan. Ripşak'tan yeter var da avluna çıktılar bir yerden ha. Kardeşim Ripşak'tan boşuna koymadık lan şu lan Ripşak'tır.
Ya sonra
Mete sinip var mı? Bende 5 var. 9. Mete ben mini'yi aldım.
o çünkü hala açık ha.
Lan Mete bu arada artık senle fırra şakasım geldi. Öyle dedi. Şimdiki Faruk. Mete bir de düşünsene. Sen şey normalde gümüş değilsin. Tek orada öyle gözüküyormuş. Şu an kaç? As 4 oluyorsun bir de. Daha Mete bu arada 556 var mı fazla? Doğru, ona ben bakmadım. O ne? O burada lot mu vardı Mete? Mete maskara seti. Oy. Mete şey var mı 556? Şu an yok. <laughs> Aa buldum 41 tane. Tamam Mete. Mete bu arada alana gidelim. Biri bize kar 98 işte. Mete gerek yok. Mete ne temizlik. Mete ben alsam 6'yı.
Tabii 2 dakika yok.
3 attım. Atsın. Evet. AVM etkisi mi yaptın? Lan ne? Sen Mete gel.
Mete 200 değil 200 ha. Mete 200 mermi. Mete 200 mermiyiz. Mete şu an 200 mermiyiz. Mete şimdi ne yapıyoruz? Rush mı?
Karakter yapmış.
Mete gel ben sana yelek vereyim. Hey hey. Aha Mete yelek al.
Ben canı içiyor.
Tamam haydi gidiyoruz. Mete o yukarıda vardır. Yukarıya çok headshot vurduk ya onu. <laughs> Mete dağıttık da ondan. <laughs> Mete bu sefer adamların etrafında mı dönsek? Var da Mete şu
Tamam ben de.
Watch out!
karşıda Uaz var. Buggy ile ona... Tamam buggy var burada. Buggy ile gidip alayım. Tamam gidip alırım.
Ne bekliyorum ya?
Mete buggy'nin içinden mi geçtin canım? Ahmet'e burada buggy durmuş lan.
Evet. Ha, 5 kişi size kaldı.
Evet.
5 değil en fazla 10.
Lan!
Hatta burada da vardı.
Ahmet'e aldılar Uaz'ı.
7, 6,
Mete Uaz'ı aldı. Benden de yedi.
200 var
Mete gel gel yüzde takip neşe var bam bam.
mesela bir de aynen 200 var.
Ay benden de yedi bir M200. Mete sür.
M200.
Haydi. %100 Faruk'uz. Alayına Faruk. Selam Faruk. Mete Faruk. Bin Mete.
Biraz geldi. Gidin alan alan.
Mete şurada durmuş. Tamam öldü. Mete orada bir yerde. Bak bende var.
Şimdi evlerden.
Nerede? Mete alana gidelim.
Siz ne bekliyorsunuz?
Ya bir değişemedim şuna değiş.
Ne geçiyor?
Mete bu arada bu adam tam bu adam sağda durmuştu UAZ'lı. Tamam boş ver onu.
Bak bir de Mustafa abi Mustafa
Mete UAZ'lı. Uy Mete burada ne var lan? Tepe dur, tepe dur. Çık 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 dur dur. Okey Mete, okey okey okey.
Yap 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 yap.
Gördüm adamı.
Yap gel.
Sesli.
Güzel
Şöyle. Zaten var.
Minecraft değil.
Ne?
İngilizce inşallah. Mustafa abi değil.
Mete ben şu an pusucu gibi hissediyorum kendimi. Ya yürü git. Mete bu tek mi temizledi lan burayı? Mete sende ping var değil mi? Işınlandın bak. Yo bende var. Ama oyun. Mete şu an bir... Mete videoda benim sesi gelsene lan.
Ama drop attı Mustafa abi.
Ay tam önümüze drop attı.
Ama çok yakın Mustafa abi.
Tamam susun. Mete ne yapıyor şimdi? Aha. Geldi. Canı yok. Alan dışı kaçtı korkudan.
Allah'lara bak.
Nerede? Aha.
Ya gene 4 kişi bastılar.
Oha vurdum Mete. Gördüm. Mete baygın.
Ne iş yapıyor?
Helal. Mete rush atalım ona. Mete öne ES yedi. Mete arka alan dışına kaçtı. Ay taşta. Öldü zaten. Buggy lastiğini de al.
Ha Mete.
İşaret atsan.
Watch out!
Tamam, sıkıntı yok. Mete evden ön taş gözükmüyor. Aha araba. Aha Mete adam bindi buggy'ye gidiyor lan. Evet.
Yalan bak. Mal çıkar.
Ne oldu? Mete bunda win mi alacağız?
Alan gelmeye bak.
Bende 8.
Alana bak girdim.
Mete 20 kill yapar mıyız?
Bir içeri
Yaparız bence. Mete bence Mete ama adamlara acıdım la.
Ben lazım adam değil mi?
Ben de açım.
Ne yapayım?
Tabii her gün acıyor.
Ben senin
Sen abi yalan.
Metan abi hep yalan bir şey.
Mete bu arada kalan nerede? Şu dağdalar büyük ihtimal. Mehmet kapat. Mete yukarıda dağdalar. Bence bu evde bekleyelim Mete.
Watch out!
En iyi.
Watch out!
Okey.
Kedinin
Ay şu ağaç mı?
Marked a location.
Mete eve mi çık?
Watch out! Watch out!
Vurdum, body yedi. Mete şu an kafam gözükmüyor. Mete direkt eve gir. Tamam ben de onları rushlayacağım. Rushlayan nerede?
Watch out!
Sıfır alan geldi.
Ön ağacım. Mete yandı, yanıyor mu şu an?
Evet.
Alan dışılar. Mete arka pusu. Mete arka pusucu olmasın.
Gerçek mi?
Mete önümüz yok da.
28 saniye. Aa, bir
Mete gel şu sollarda pusuyor.
kişiyle ödenir. Nerede mal? Nerede? Aklıma girdi. Ha, hayır. Ama yalan diyorum. Her gün gördüm.
Mete ön ağaçlarımızda.
Yalan. Ya yanlarla ödeme.
Dur.
Adam başladığına göre adam.
Mete adam bu arada pusucu. Hem de öyle. Öyle pus. Tamam patlat.